Şeref Arpacı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şu anda sizlere bir milletvekili olarak değil, bir babanın evladını koruyamamanın verdiği vicdan azabıyla konuşuyorum. Dünden beri neredeyse kendimize gelemedik, kahrolduk. Masum, hiçbir şeyden habersiz 5 masum çocuk, 5 çocuğumuzu gözyaşlarıyla toprağa verdik. Ve şimdi size bir milletvekili olarak sesleniyorum. Yazıklar olsun bize. Biz bu çocukları yaşatamadık. Unutmayın ki bu işin partisi yok. Giden can hepimizin canıdır. Bu parlamento, bu yüce milletin hakkını korumak ve hayatını yaşatmak için vardır. Ey Erdoğan, size de sesleniyorum. Geçmişte dediniz ki, bu ülkenin başbakanı olarak açıkça ifade ediyorum ki Dicle'nin kenarında kurdun kaptığı bir koyun bile benim mesuliyetim altındadır. Cumhurbaşkanı olarak bugün daha fazla yetkiye sahipsiniz. Dün yangında yitirdiğimiz bu çocukların vebali en çok sizin üstünüzde.